Milli Eğitim Müdürü Feyzi GÜRTÜRK, LGS'den 500 tam puan alarak Türkiye birincisi olan Sare Yıldız'a çeşitli ödüller vererek başarısını kutladı.
LGS'de Elazığ'dan Sare Yıldız 500 tam puan alarak Türkiye birincisi olmuştu. Sare Yıldız ve ailesi, öğretmenleri ve Yöntemim Okulları kurucusu Nedim Durgungöl'le birlikte Milli Eğitim Müdürü Feyzi Gürtürk'ü ziyaret ederek mutluluğunu paylaştı. Müdür GÜRTÜRK, Sare'nin Türkiye birincileri arasındaki yerini alarak ilimize büyük bir gurur yaşattığını söyleyerek başarılar diledi.
Ben kızımızı tebrik ediyorum. Özellikle tabii başarı tesadüf değildir. Emin adımlarla, planlı, programlı çalışmalar sonucunda elde edilen başarılar bunlar. Sonuçlar bizleri mutlu etti. İlimiz adına gurur verici ve sevindirici bir olay. Ben tekrar tebrik ediyorum.
Türkiye birincisi Sare Yıldız da sınava sistemli bir şekilde hazırlandığını, birçok kaynaktan bol bol soru çözümü yaptığını ve kitap okuyarak bu başarıyı elde ettiğini ifade etti.
Çalışmamı daha çok disiplinli, yorulmadan, sıkılmadan ve devamlı olarak çalışmaya borçluyum başarımı. Onun dışında tavsiyem olarak kitap okumalarını öneririm. Ben birinci sınıftan beri hani kitap okuyordum. Bunun belki 8. sınıfta çok fazla yapamadım ama çok fazla faydasını gördüm kitap okumanın.
Milli Eğitim Müdürü GÜRTÜRK, başarılı öğrencimize çeşitli ödüller vererek başarısını kutladı.
Sayın Müdürüm.